Tabii Ümit Fenerci'ye yine bir soru sormak istiyorum. Şey öğrenmek istiyorum. Yani bu takıntılar dediğimiz noktada bize daha detaylı neler söyleyebilirsiniz farkındalığımızın artması için?
Evet, ilk önce anlamamız gerekiyor, hastalığımızı anlamamız gerekiyor. Öncelikle ekran başındaki izleyicilerimize öncelikle saplantı düşüncelerimiz farkına varmak gerekiyor. Çünkü saplantı düşünceler otomatik şekilde duygularımızı etkiliyor. Yani düşünceler, ya tehdit olan düşünceler duygularımızı etkiliyor ve duygularımızı etkilediği anda davranışlarımızı, yani ne diyoruz? Kompulsiyon, bu tehdit olan düşünceleri, oradan oluşan güvensiz duyguları ritüel davranışlarımızla telafi, yani rahatlama, düşünce, kaygı, düşünceden oluşan kaygı, davranışlar, kompulsiyon diyoruz. Ve o tekrarlı yineleyici davranışlarıyla rahatlama. Bu şeytan üçgeni diyoruz. Bu döngüyü bozmak için bir metot var. Öncelikle bu obsesyon kompulsif düşünceler, yani bu hasta olan düşüncelere karşı onların gücünü alabilmek için bir metot var. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Onlar sadece bir hasta düşünceler. O biz değiliz. Onlar sadece şöyle düşünebiliriz. Motordaki bir vidanın sağlam olmaması, ama o sağlam olmayan vida motoru etkiliyor. Öyle görmek gerekiyor. Bu hasta düşüncelerin farkına varmak, bunlar sadece bir hasta olan düşünceler. Ben değilim, ben değilim demek. Çünkü biz onu mantıksız buluyoruz ya. Onun farkında olmak ve en önemlisi o takıntılı düşünceleri gücünü elinden almak için, çünkü onlar nereden besleniyor? Davranışlarımızdan. Çünkü onları dinliyoruz. Onları dinledikçe, onlar için uyguladıkça, davranışlarını uyguladıkça onlar daha çok güçleniyor. Düşüncelerimiz olsun ama eylemlerimiz, yani takıntıyı teşvik edecek eylemlerimizi yapmamak. Mesela örneğin elimi yıkıyorum. 3 defa yıkarsam temiz oldum. Hayır. Bunu düşünce söylüyor. Bunu takıntı söylüyor. Ne yapıyoruz? Biliyorum. Bir kere mi yıkıyorsunuz ve çıkıyorsunuz.
Evet.
Ama anlıyorum. Oradaki o anda, çünkü alışmışız ya 3 defa yıkamaya. O anda bir defa yıkadığın zaman kaygı geliyor, rahatsızlık duygusu geliyor.
Rahatsız oluyor.
Onu katlanacağız. Onu katlanacağız, o duygulara katlanacağız ve uygulamayacağız. Bunu ne kadar egzersiz bir şekilde yaparsak göreceksiniz. Zamanla o düşünceler görecek ki artık ben bunu ikna edemiyorum. Artık ben bunu kandıramıyorum diye kendiliğinden bu takıntı düşünceler azalacak. Ama zor bir şey. Bunu tekrar egzersiz bir şekilde çalışmak gerekiyor.